Maden Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu. Başlıyoruz. Maden Dünyası'nda bugün sürdürülebilir madencilik üzerine bir miktar konuşacağız. Konuğumuz Nursun Şirvancı bizlerle olacak. Zenit Madencilik Proses e, Proje Danışmanı. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bugün biraz sürdürülebilir madencilik üzerine konuşalım istedik. Özellikle tabii öncelikle ben şunu sormak istiyorum. Orman arazilerinde ne kadar madencilik yapılıyor Türkiye genelinde? Bakıldığı zaman veriler ne anlatıyor? Biraz sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim ee, sorunuz için. Öncelikle Bloomberg izleyicilerimize ve ekibimize güzel bir hafta diliyorum. Ee, çevre ve madencilik tabii e, çok e, önemli bir konu. Bu konu gündeme geldiğinde aklımıza ilk olarak ormanlar gelmekte. Kesilen ağaçlar maalesef gelmekte. Dolayısıyla bu sorunuza orman alanlar, alanlarımızı giriş yapmak istiyorum birazcık. Amacımız birazcık olsun farkındalık yaratmak. Ee, ormanlarımızı sadece madenciler mi kullanıyor, başka şekilde kullanım alanlarına zorunda. Bunları birazcık beraber değerlendirelim istiyorum. iki bin yirmi iki yılı itibariyle Türkiye'nin toplam orman alanı yirmi üç milyon iki yüz kırk beş bin hektar. Bu orman alanı ülkemizin genel alan toplamının yaklaşık yüzde otuzu kadar. Ve Orman Genel Müdürlüğü'nün faaliyet raporlarına baktığımızda her sene orman alanlarımızın artarak genişlediğini görebiliyoruz. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş üçlerde yirmi milyon hektarlık alan, başka bir de işte yirmi altı nokta birlik orman alanımız var iken yirmi ikilerde bu üç milyon hektar artarak yirmi üç nokta iki milyon hektarlara çıkmıştır. Bu da ülke genelinde orman alanlarının yüzde otuzlara çıkmasını sağlamıştır. Ormanlarımızın en çok kullanan kimler diye bakarsak maalesef içimiz sızlayarak şahit olduğumuz orman yangınları birinci sıraya yer almaktadır. Orman Genel Müdürlüğü'nün gene verilerine göre iki bin yirmi bir yılında yüz kırk bin hektar ormanımız yanmış, Muğla'da kırk üç bin hektar, Antalya'da altmış bin hektar ormanımız maalesef yok olmuştur. Bu da toplam orman alanlarımızın binde altısına denk gelmektedir. Binde altı. Bu rakamı lütfen aklınızda tutun. Binde altı. Aslında genel duruma geniş çerçeveden baktığımızda bizler ormanlarımızın çobanlarıyız, bekçileriyiz. Bir nevi aslında onların koruyucularıyız. Muğla'daki yangında hatırlarsanız yine madenciler yangın söndürme faaliyetlerinde oldukça etkili oldu. Yangına müdahalede yine iş makineleri ile servis yollarının açılması konusunda yakın çevrede faaliyet gösteren birçok mermer ocağımız, krom madenimiz, taş ocağımız, bunların işletmecileri acil durum çağrısını alır almaz hemen harekete geçmiştir.
Yine yangın söndürme ekipleri ve ekipmanları ile yine başta kömür, altın, kurşun, çinko işletmelerimiz acil durum çağrısı üzerine on iki saat içinde Orman Bölge Müdürlüğü ve AFAD'ın koordinasyonu ile orman yangınını söndürme faaliyetlerine eşlik etmeye başlamışlardır. Madenci meslektaşlarımız ve kardeşlerimiz almış oldukları eğitim, ekipman ve tecrübeleriyle yangına müdahalede üstüne düşen görevi layıkıyla tamamlamıştır. Diliyoruz hiçbir zaman ormanlarımız yanmasın tabii ki. Ormandaki canlılarımız ölmesin. Ormanlarımızı korumak ve onları gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde taşımak için bizler madenciler olarak elimizden geleni yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Bu arada Orman Genel Müdürlüğü'nün faaliyet raporlarına baktığımızda ormanlarımızı gençleştirmek ve orman sanayimizin, vatandaşlarımızın odun ihtiyacını karşılamak için kesilen ağaçların alanı da iki bin yirmi bir yılında bir nokta beş milyon, milyon hektar olaraktan belirtiliyor. Bu da e, binde altı yangın demiştim. Bu da yüzde altı oranına çıkabilmektedir. Bu da ormanlarımızın sürdürülebilirliği için Orman Genel Müdürlüğü koordinatörlüğünde gerçekleştirilen orman gençleştirme çalışmaları doğrultusunda yapılan kesimlerdir. Madencilik faaliyetlerinin yürütüldüğü orman alanları ise ülkemizdeki toplam orman alanlarının binde ikisine, bakın yangında binde altı, gençleştirme için yüzde altı, sadece madencilik faaliyetleri için binde ikiye denk gelen bir oran söz konusu. Madencilik faaliyetleri için orman alanlarda ağaç kesimleri gerekli olması durumunda da bölge orman bölge müdürlüklerinde gerekli izinler alınır ve ağaç kesimleri Orman Bölge Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilir. Buradaki ağaç kesimleri onaylanmış ağaçlar Orman Bölge Müdürlüğü e, personeli tarafından gerçekleştirilir. Bu noktada şirketlerin hiçbir şekilde personeli bu sürece dahil olmamaktadır. Tamamen izinler çerçevesinde tüm süreç sürdürülmektedir.
O zaman ağaçların kesildiği bir faaliyet alanında çevreyle uyumlu aktiviteler ya da madencilik de mümkün diyorsunuz bir anlamda.
Kes, kesinlikle, yani şimdi kesilen ağaçların yerine yeniden ağaç dikilmeyi de ÇED raporunda biz çevre etüdü ve değerlendirme raporu olarak taahhüt ediyoruz. Madencilik geçici bir faaliyet olması nedeniyle bölgenin ağaçlandırılması, su kaynaklarının kontrolü, bu gibi konular yine ÇED raporunda maden kapama planında belirtmekteyiz. Kapama işlemleriyle ilgili bakanlıklar tarafından denetlenmek suretiyle de sağlıklı bir şekilde yürütülüyor. Halkımız bu konuda maalesef bazı olumsuz yönlendirmelere e, maruz kalıyor. Madencilik faaliyetleri yürütülürken bazı fotoğraflar çekiliyor, sosyal medyalarda paylaşılıyor. Tabii bunlar e, E, bilgi kirliliğine sebep olmakta. Elbette ki madencilik faaliyeti gerçekleştirilirken hoş olmayan bazı görüntüler sergilenebilecektir. Bunlar geçici faaliyet olması nedeniyle de geçici değil mi? Yani adı üstünde geçici faaliyet olması nedeniyle aslında faaliyet tamamlandıktan sonra tamamen restorasyon çalışmalarıyla da bu alanlar yine ağaçlandırılıp e, gerekli önlemler alınacaktır. Yani çalışanlar e, aynı zamanda e, bu alanlarımızda bu e, madencilik faaliyetlerini yürütürken de bu ağaçlandırma e, işlemlerinde görev almaktadır. Biz madenciler ekonomik değeri olan madenlerimizi yer altından yer üstüne çıkararak belirli sürede dahi olsa hoş olmayan görüntüleri sergilemek durumunda kalıyoruz maalesef. Bu geçici faaliyet dediğim gibi bu görüntüler maalesef e, yıpratıcı oluyor bizler için. Özellikle aydın insanlarımızın, halka mal olmuş sanatçılarımızın e, yayınladıkları görüntülerde ön yargıları maalesef arttırıyor tabii. Bizim amacımız e, burada ön yargıları kırmak, e, yapılan ve yapılacak madencilik çalışmalarının doğru kaynaklardan e, öğrenilmesini sağlamak. Örneğin Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı'ndan, Türkiye Madenciler Derneği'nden, Altın Madenciler Derneği gibi e, gündemimizde en çok yer alan bu S T K'larımızdan e, tüm detaylı planları öğrenebilirler. Bunlarla ilgili bilgi edinebilirler. Bilgi kirliliğinin önüne geçmiş olacağı, alacağız diye düşünüyorum bu konuda.
Burada özellikle yasal süreçlerle ilgili söylemek istedikleriniz var mı? Yani yasal süreçler aslında burada madenciliği düzenleyecek derecede yeterli mi? Özellikle tabii bunu ben sürdürülebilir madencilik için soruyorum.
Şimdi ülkemizde yasal düzenleme ve mevzuatlar dünya standartlarında aslında. Ee, bunda çok zorlayıcı ve yaptırıcı gücü yüksek uygulamalar var. Bakanlıklar biliyorsunuz hepimizin bildiği gibi belirli bir konuda devletin işlerini yöneten kuruluşlar. Bunları e, Türkiye'de madencilik faaliyetleri içinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı kabinesinde bulunan on yedi bakanlıktan, bu on bakanlıktan biz e, iletişim halindeyiz. E, yirmi kurumdan da farklı farklı izinler almak durumundayız. Bunun için müracaatlar etmek durumundayız. Ayrıca her bir izin içinde çoğu zaman birden fazla kurumdan izin almamız gerekmektedir. Ee, özellikle de ÇED sürecinde, yani çevresel etki değerlendirme süreci hem uzun hem de yıpratıcı bir süreç. Burada amaç yaptığımız faaliyetlerin çevre etkilerini bir taahhüt şeklinde devlete ve insanlarımıza anlatmaktır. Çevre için yapılan ön çalışmalar yaklaşık bir sene kadar sürmekte. Akabinde de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na dosyalar yüklenmektedir. Bu dosya için toplam on dokuz yirmi kurumdan yaklaşık yetmiş iki imza ile olumlu kararı çıkmadan da ÇED onayı alınmamaktadır, tamamlanmamaktadır. Yani bu süreç tamamlanmıyor.
Üzerinde çok çok emek sarf edilen, her aşaması her kurum tarafından, farklı kişiler tarafından tek tek incelenen, akabinde imzalandığında uygunluğu verilen çok uzun soluklu bir süreçtir. Ve gerçekten yani herkesin emeği de e, çok önemli. E, dolayısıyla e, burada e, birazcık da hani e, çuvaldızı batırmamız lazım kendimize e, halk olaraktan. E, madencilik faaliyetlerini daha yakından nasıl takip edebilirim diye araştırmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir yandan da dediğiniz gibi bu ÇED süreci, çeşitli bakanlıklar, kurumlardan bunların onaylanması vesaire aslında ciddi bir e, süreçten bahsediyoruz değil mi?
Madencilik faaliyeti süreç.
Belki de bazen yıllarca sürebiliyor bu izinler ve bürokratik engeller.
Kesinlikle. Aynen.
Hatta bu programda madenciler zaman zaman bundan da çok şikayet ederler. Yani süreçler çok uzun, e, belki bunun biraz daha kısaltılması gerekiyor diye. E, tabii ki illaki bir e, prosedüre de tabi edilmesi gerekir ama tabii yatırımların geri dönüş zamanında özellikle burada negatif etkilediği için, çünkü bazı önemli madenler var, bunların e, elde edilmesinin bozulmaması da gerekiyor. Yani üretimin de bir anlamda durmaması gerekiyor ama e, aslında bir ne diyelim ikilem de var.
Aynen, kesinlikle. Yani beş sene, altı sene süren ÇED süreçlerini biliyoruz. Ee, alınamayanları da bazen biliyoruz. Maalesef bunlar tabii üzücü sonuçlar. Amacımız tabii e, ülke ekonomisine katkıda bulunmak. E, bu arada tabii e, sadece ÇED süreciyle de kalmıyor e, bu madencilik faaliyetlerinde bize e, izin süreçlerimiz. Bu faaliyetler başladıktan sonra da işletmenin devamlılığı için maden işletmemizin belirli aralıklarla ve spontane bir şekilde Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan, Sağlık Bakanlığı'ndan, Enerji Tabii Kaynaklar, İlim Çevre Müdürlüğü, Valilikler, Kaymakam, belediyeler ve diğer kurumlar, yani daha sayabilirim isterseniz, denetleniyoruz biz. Yani sürekli olarak denetlenmekteyiz. Yani bu süreç sadece ÇED raporunda bitmiyor. Faaliyetler devam ederken de biz denetlenmeye devam ediyoruz. Bunlarda da herhangi bir olumsuzluk olması durumunda uyarı alıyoruz ve bunun bir an önce e, telafisini yapıp tekrardan denetlenmeye geliyoruz birkaç gün içerisinde. Dolayısıyla biz e, çok ciddi anlamda denetlenen kurumlarız. Madencilik faaliyetlerini yürüten tüm e, işletmeler. Aynı zamanda biz e, maden işletmesi olarak S V S O gibi büyük ve tehlikeli endüstriyel kazaların önlenmesi, etkilerin azaltılması e, hakkında yönetmeliklere de uygun şekilde hareket etmek zorundayız. Proses kontrol mekanizması olsun, kimyasal yönetimi olsun, güvenliği olsun, planlı bakım faaliyetleri, iş sağlığı, iş güvenliği konuları olsun. Bu faaliyetlerin standartları sürekli olarak denetlenmekte ve bu şekilde kendimizde organize etmek zorundayız madenci olaraktan. Bunun yanında tehlikeli maddelerin karayolunda taşınmasıyla ilgili yönetmeliklere uygun hareket etmek zorundayız. A D R hükümleri dediğimiz kontrollü bir şekilde insan sağlığına zarar vermeyen ve çevreye olumsuz etkisi olan en az olacak şekilde taşınması konusunda gene bunlara e, uymak zorundayız. E, bu denetlemeler ve izinlerin, yani maden işletmelerinin uyması gereken yönetmelikler için sadece e, birkaç örnek diyebilirim. Standartlarımız, en yüksek standartlar altın madenciliğinde gene uygulanmakta. Türkiye'de altın madenciliği özellikle işçi sağlığı, iş güvenliği, çevre standartları, dünya standartlarıyla paralel, hatta daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Sürdürülebilir madencilik ilkeleri doğrultusunda en yaygın uygulamalar e, görülmektedir. Bizim şimdi ülke kaynaklarımızın doğru bir şekilde ve zamanında kullanılabilirse, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de hedeflediği gibi ülkemizin muasır medeniyetler seviyesine çıkması için atılacak en önemli adımlardan birini atmış olacağız. Yani böylelikle madencilik sektörünün altmış milyar, milyar dolara yaklaşmış olan, yaklaşmış olan cari açığımızı azaltacak yönde de katkısı olacaktır. Yani şimdi üç bin iki yüz on üç sayılı Maden Kanunu bin dokuz yüz elli dörtten günümüze kadar birçok değişikliklere uğramıştır. Kamu yararı göz önünde tutularak da milli bir madencilik politikası oluşturulması en büyük arzumuzdur. Madencilik üretiminde hedef ihracattan çok ülkemizdeki tüm sanayi sektörlerinin ihtiyacı olan ucuz ve kaliteli ham maddeyi sağlamak olmalıdır.
Tabii kaynak bakımından çok zengin Türkiye dediğiniz gibi, değil mi?
Madencilikte aynen, kesinlikle çok.
Burada yani çok fazla tabii kaynak var ama e, tabii doğru bir şekilde, kuralına uygun bir şekilde yapılması da çok elzem. Çünkü dediğiniz gibi hani Türkiye'nin hafızası da biraz kötü o anlamda. Belki geçmişte kötü örneklerde yaşandığı için e, burada hani belki örnekleri çoğaltmak da gerekebilir. Yani işte bir bölgede madencilik yapıldığı zaman nasıl rehabilite ediliyor, tekrar doğaya kazandırılıyor. Çünkü hep madenciler bunları anlatır. Son dönemde özellikle tabii, çünkü prosedürler çok ağır ve dediğiniz gibi hani genişletilmiş bir çerçevede süreçler işliyor, değil mi?
Aynen, kesinlikle. Onlara da değineceğim birazdan. Ee, sadece ben şu madencilik politikalarının özellikle oluşturulmasıyla ilgili e, ufak bir, e, bir bilgi daha vermek istiyorum. E, akabinde dediğiniz gibi örneklere de geçeceğim bu rehabilitasyonlarla ilgili.
Hı hı.
Bu e, üretim hedeflerimiz madencilik politikalarıyla ilgili katma değeri düşük bir nevi ucuz ham maddenin ihraç edilerek ülke ekonomisine katkısı düşük ürünlerin satışı yerine ülke içinde mümkün olduğunca entegre üretim bandı oluşturularak zincirleme katma değer ve istihdam yaratacak bir şekilde yapılanmaya geçilmesi gerekmektedir. Bununla birlikte ihracat politikası revize edilmelidir. Mamul, yarı mamul ihracatı da teşvik edilmelidir ki milli madencilik politikası kapsamında madencilik sektörünün ve tüm alt sektörlerin üretimi ne arttırmamızda fayda olacağını düşünüyoruz. Madencilik Bakanlığı'nın kurulması durumunda öz kaynaklarımızın sürdürülebilirlik ilkelerinin ödün verilmeden, yani insana önem veren, doğaya saygılı, ekonomiye kazandırılması çok daha tutarlı ve standartlara dayalı olacağına inanıyoruz. Yani bu e, Madencilik Bakanlığı anlamında hani e, arzularımız var tabii bu konuda. E, S T K'larımız bunun üzerinde e, yoğun çalışmaktalar. E, isterseniz size dediğim e, az önceki örneği de vermek istiyorum. Maden çıkarılan alanlarda faaliyet tamamlandıktan sonra binlerce zeytin ağacı, çam ağacı, fıstık çamları ve bunun gibi bölgesine uyumlu birçok ağaç çeşidi dikilmektedir. Maden sahası e, geçici faaliyet az önce dediğim gibi olduğu için teslim alındıktan daha güzel ve verimli bir hale getirilebilmektedir. Dikilen zeytin ağaçlarından da aynı zamanda zeytinyağı üretilmekte. Bunlar da tabii ulusal, uluslararası yarışmalarda ödül alan örneklerimiz var. Bal konusu var, e, arı yetiştirilmektedir. Gene e, madencilik faaliyeti yürütülürken e, ödüllü ballarımız e, bulunmaktadır. Gene e, üzüm bağları yapılmaktadır. E, ödüllü e, üzümlerimiz yetiştirilmektedir. Yani bu, bu örneklerimiz oldukça fazla. Bunlardan e, sayısal örnek vermemiz gerekirse en ilk e, altın madenlerimizden birisi olan Bergama bölgesindeki madenimizde e, faaliyetler tamamlandıktan sonra on binden fazla zeytin ağacı dikilmiştir. iki bin beş yılında da pası alanlarını e, tamamen kapattıktan sonra buralara da fıstık çamları dikilmiştir. O bölgenin halkı da fıstık çamlarını aynı zamanda kullanmaktadır. Onları e, satmaktadır. E, onlara verilmektedir açıkçası. Balıkesir bölgesinde gene Havran bölgesinde altın madenimizde iki bin on yılında işletmeye kapatılmış olan başka bir e, madenimizde ağaç dikimine başlanmış ve otuz altı bin beş yüz farklı türde ağaç dikilmiştir. Bunlar arasında iğde, diş budak, fıstık çamı gibi ağaç tipleri de bulunmaktadır. Dolayısıyla rehabilitasyon e, çalışmaları oldukça yoğun bir şekilde devam etmektedir diyebilirim ve çok çok daha iyi koşullarda maden halkımıza teslim edilmektedir ağaçlandırmada.
Peki bir yandan dediğiniz gibi ağır bir sektör, çalışanlar adına tehlikeli de zaman zaman maalesef işte kötü hadiseler de yaşanabiliyor. Burada istihdam adına alınması gereken önlemler ya da nasıl bir katkı sağladığına da değinmeden geçmeyelim isterseniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu soru da çok güzel bir soru. Bu arada tabii madencilik her yerde yapılamıyor maalesef. Daha çok kırsal alanlarda gerçekleştiriyoruz bu faaliyetlerimizi. Dolayısıyla bu faaliyetleri gerçekleştirdiğimiz yerlerde enerji problemi oluyor. Buraya enerji götürüyoruz. Su problemi oluyor, su götürüyoruz. Ulaşım problemi oluyor, köprü yapıyoruz. Ulaşım için yollar yapıyoruz.
O bölgede genellikle göç çok yoğun bir şekilde gerçekleşiyor. Gençlerin göç etmesi. Bunların önüne geçmiş oluyoruz. E, yani madencilik sektörünün ile birlikte hem göç, e, göç, e, gençlerimizin göç etmesinin önüne geçmiş oluyoruz. Hem de daha fazla iş gücü e, yaratarak istihdam sağlamış oluyoruz. Özellikle madenin civar köylerinde bulunan, e, eli ayağı tutan bütün e, halkımızın, yerel, e, lokal insanlarımızın e, iş olanağı sağlamış oluyoruz. Örneğin işte dört yüz kişilik bir e, maden işletmesi dediğimizde taşeronlarla birlikte servisi, yemeği, hizmeti, temizliği, bunların çalışanları yedi yüz sekiz yüz kişiyi bulmakta. Köylerde, te, kasabalarda tornacısı, kaynakçısı, lokantacısı, lastikçisi, berberi vesaire bunlar da istihdamda kazanç katlanarak artmakta. Bu sayı dolaylı olarak da ya üç binlere, altı binlere dolaylı, yani Türkiye geneline baktığımızda sadece bir madenden altı bin, on iki bin kişi evine ekmek götürmektedir. Doğal olarak bölgenin sosyoekonomik statüsü de yukarı doğru yükselmektedir. İlke ekonomisi de canlanmaktadır. Bölgedeki okullar, camiler, parkların yenilenmesi, özellikle işçi sağlığı, iş güvenliği, bunların hepsinin tabii eğitimlerinin verilmesi, yani meslek kazandırılması, aslında o bölgenin insanına meslek kazandırılması, bunlar en önemli unsurlar diyebiliriz.
Evet. Peki. Hı hı. Evet. Nursun Şirvancı, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Maden Dünyası'nda bu hafta özelinde sürdürülebilir madencilik konuşmuş olduk. Burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.